Herkese yepyeni bir günden merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben çok şükür iyiyim. Bakın size şöyle karlı bir açılıştan, yani karlı bir günden açılış yapayım dedim. Sabah işte uyandığımda elimi yüzümü yıkamaya gittiğimde daha kepenkleri açmamıştım. Sonra baktım kepengin arasından beyaz bir şeyler görüyorum. Dedim yoksa yine kar mı yağdı? Geçenki günlerde gene kar yağmıştı bayağı bir ama öğleye doğru erimişti ve o gün bütün gün çalıştığım için kardan pek bir şey anlamamıştım. Bugün böyle karı görünce çok sevindim. Çünkü karı çok seviyorum gerçekten. Az da olsa böyle görmüş olduk biz de karı. Biz de böyle avutuyoruz <laughs> kendimizi. Her neyse, bugün ne yapacağım? Az önce babamla konuşmuştuk. Bir iki kağıt işlerimiz vardı. Onunla onu hallettik. Yani o hallediverdi daha doğrusu. Ben de dedim ki akşamüstü bana gelin yemeğe. Uzun zamandır bana gelmemişlerdi. Bakalım anneme yazdım. Büyük bir ihtimalle annemgil işte akşam bana gelecekler. Şöyle kahve yapmıştım az önce kendime kalkar kalkmaz. Şimdi kahvem azaldı. Hemen geri kalan kahvemi de koyayım dedim. Böyle işte akşama ekmeğim vardı buzluğumda. Yani bazlama ekmeği annem yapmıştı. Bir de canım acayip tarhana çorbası çekti. Uzun zamandır tarhana çorbası içmedim. Bunları böyle çıkarıverdim. Yemek olarak da eğer tabii gelirlerse, gelmezlerse sadece kendime çorba yaparım. Ama gelirlerse ıspanaklı makarna yapmak istiyorum. Uzun zamandır böyle hani makarna tarzı bir şey de yapmadık hiç. Yani babam da çok seviyor zaten. Annem de seviyor. Hani öyle bir şey yapayım. Hafif yani kolay bir şey olsun dedim. Bu şekilde dün çamaşır yıkamıştım. Ben dün evde bayağı bir derinden temizlik yaptım. Camlarımı falan silmiştim. İşte kilimlerimin biliyorsunuz ki kenarlarında böyle şeyleri vardı. Ne denilir ona? Şöyle ipleri vardı işte. Onları çıkarttım. Çünkü böyle süpürürken çok gıcık ediyordu insanı. Bir de hep aralarına bir şey giriyor. Ben de hoşlanmıyorum öyle şeyden. Bundan söktüm. Bu kilimde de söktüm. Bir yatak odasındakilerde kaldı. Onu da daha sonra sökerim dedim. İşte çamaşır yıkamıştım. Bir pantolonum kurumamış. Onu tekrar koydum oraya. Şimdi böyle siyahlarım vardı. Siyahları da bir atalım makineye dedim. Bir taraftan da sizlere çekim yapayım dedim. Bayağı bir ara bıraktık annemle bu aralar. Gerçekten ne onun vakti oluyor çekmeye, ne benim editlemeye vaktim oluyor. Böyle işe girince gerçekten çok yoğun geçiyor günlerimiz. İnşallah ama sizler için daha da fazla eskisi gibi çekmeye çalışacağız.
Vakit ayırmaya çalışacağım gerçekten. Şimdi işimi en azından bir düzene soktum. Her şeye alıştım çok şükür. Önceden babamı 1000 kere arıyordum işte baba burası neresi ya da baba bunda ne yapacaktım diye. Artık çok şükür aramıyorum babamı. Çünkü alıştım dediğim gibi. İş arkadaşlarıma da alıştım. Yani daha doğrusu hepsi yaşlı. <laughs> Ama hepsiyle çok iyi anlaştım. Keza onlar da benden çok iyi anlaştı. Hep iyi şeyler duyuyorum. Bu tabii ki çok güzel bir şey benim için. Yaşlı yaşlı oğumilerim de beni <laughs> çok sevdi. Yaşlı nineler, dedeler gerçekten seviyorlar. Ben de seviyorum. Onun için severek yapıyorum işimi. İyi ki de bu işe girmişim diyorum. İyi ki babam bana bu işe gir Özge deyip memnun benden. Bu şekilde. Şimdi en azından işimi böyle bir düzene soktum. Artık böyle normal rutin hayatıma devam edeceğim. Sizlere daha da video çekmeye çalışacağım. Keza kendim de işte çalışırken sizlere kaç defa video yapmak istedim ama bir türlü fırsatım olmuyor çünkü bayağı bir uzun konuştum galiba. Çok güzel kar yağıyor şu an. <laughs> Yani gerçekten konuşmam kesildi. Yani ne desem bilemedim. Çok güzel kar yağıyor. Kara bakmak istiyorum şimdi birazcık. Kahvemi de koydum, göstermiştim. Kahvemi de içip kitabımı okumayı planlıyorum. Kitap almıştım kitap fuarından. Esra Ezmeci'nin. Onun kitaplarını gerçekten çok seviyorum. Hatta sizlere şöyle göstereyim hangi kitabını okuyorum diye. Onun bütün serisi ablamda var. Ay, şöyle. Bu uzman psikolog. Ay, telefonu sabitleyecektim. <laughs> Şeyi sabitliyorum. Uzman psikolog böyle kişisel psikolog kitapları. Kişisel geliştirme kitapları daha doğrusu. Ve bunun kitaplarını gerçekten çok beğendim. Bir kitabını bitirmiştim. Ablam bana hediye etmişti onu. Şimdi kitap fuarına gittiğimizde bu kitabı yeni çıkmış. Bunu aldım. Bu çünkü ablamda yoktu. Geri kalanlar onda var dediğim gibi. Şimdi bunu bitirip ablamdan geri kalan kitapları da alıp okumayı planlıyorum. Bu şekilde kahve eşliğinde, kar eşliğinde kitabımı okuyalım. Yani okuyayım. Evet, ben şimdi böyle yavaşça yemek hazırlığına giriştim. Annem et de yapalım. Ben gelirken et çıkarırım. Et getiririm sana, babaannengile uğrarken bırakırım. Eti güzelce tavada kavurursun dedi. Şimdi etleri ben böyle güzelce doğradım, yıkadım. Ocağa koydum. Kısık ateşte bunu pişiriyorum. Şöyle tarhana çorbamızı kaynar suyla erittim. Bunu az sonra yapacağım ama. Daha sonra işte ıspanağım için, yani ıspanaklı makarna için soğan doğradım bir tane. Onu da kenarda bekletiyorum şimdi.
Ispanağı zaten buzluktan çıkartmıştım. Şöyle göstereyim. Böyle küçük küçük de doğradım bunu. Bunu güzelce az sonra yapacağım bakalım. Şimdi kendime şöyle çay yaptım. Limonlu, böyle kurutulmuş limonum vardı. Öyle bir çay içesim geldi. Birazcık midem ağrıyordu. Midem azıcık böyle rahatlasın diye. Bu şekilde ben şimdi birazcık çayımı içerken, yani et pişerken çayımı içeyim. Birazcık keyif yapayım. İlerleyen saatlerde yemekleri yaparken sizlerle tekrar çekim yaparız. Etimi güzelce <clears throat> kavurdum arkadaşlar. İçine birazcık tereyağı koydum. Birazcık sıvı yağ, tuz, karabiber. Tuzu en son ekledim. Kırmızı toz biber, birazcık pul biberiyle böyle güzelce kavurdum. Bunun altını kapattım. Daha sonra çorbamızı da göstereyim hemen. Şöyle kepçe alayım. Çorbam da mis gibi oldu. Bunu da arkaya çektim. Şimdi ıspanak sosumuzu hazırlamaya geçeceğim. Nasıl yapsam emin olamadım. İlk önce soğan ile birlikte bunu güzelce kavuracağım. Sütünü, tuzunu falan ekleyip bekleteceğim kenarda. Büyük bir ihtimalle aslında makarnayı haşladıktan sonra bununla hani sosuyla birleştirecektim. Ama galiba tavada ilk önce makarnayı kavuracağım. Sonra suyunu, sütünü falan ilave edip direkt sosumu da ilave edeceğim. O şekilde pişireceğim. Değişiklik olsun dedim. Şimdi sosumuzun yapılışına geçelim. Şimdi ilk olarak soğanlarımızı küçük küçük doğradım. Bunu sıvı yağ ile birlikte tavada güzelce öldürüyorum. Bayağı bir kavurdum. Şimdi ıspanağımızı içine atıyoruz. Şunu da koyduk mu?
Şimdi hemen baharatlarımı ilave edeceğim içine. Evet, baharat olarak da kırmızı toz biber, sarımsak tozu, pul biber, karabiber, birazcık vegeta ekledim. Sebze çeşnisi. Ve aynen bu şekilde. Şimdi bunu güzelce böyle bir 2-3 dakika kavurup üzerine suyunu, sütünü falan ilave edeceğim. Şimdi sütümüzü ilave ediyoruz. Aşırı çok koymayacağım. Çünkü makarnayla birlikte, yani sosuyla birlikte pişireceğim için onun içine de zaten su girecek. O yüzden fazla koymamıza gerek yok. Bunu şimdi böyle bir 5 dakika kaynattıktan sonra altını kapatacağım. Makarnayı da annemgilin gelmesine yakın yapacağım. Çünkü makarna zaten hemen pişen bir şey. Onlar babaannemlerden çıktığı zaman bana mesaj atacak. Ben de hemen kaynar, yani suyumu falan hazırlarım. Makarnamı da yapmaya başlarım. Bu arada bunun içine birazcık köri de kattım. Az önce söylemeyi unutmuşum. Bu şekilde. Evet, makarnamızı kavurmaya başladım. Sosumuz da bu şekilde. Şimdi dediğim gibi sosu bunun üzerine ilave edip birazcık da su koyup makarnamızı pişirmeye bırakacağım. Annem gel yemekler hazır mı diye sordu bu arada. Makarnayı da yapacağım şimdi hemen. Şurada böyle son kalan bulaşıklarımı da makineye koyayım. Ondan sonra masamı düzmeye başlayacağım. Şurayı da bir silelim. Ondan sonra dediğim gibi masamızı da hemen kuralım. Şunu tekrar kavurup karıştırayım. Tamam, bunu artık sosumuzu ilave edebiliriz. Şöyle altını kısalım. Dur bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Evet. Ben bütün yemeklerimi hazırladım. Şöyle göstereyim. Bakın makarnam enfes oldu. Tadı tuzu tam yerinde. Etimi zaten sizlere göstermiştim. Tekrar şöyle bir ısıttım. Tabaklarımızı da buraya dizdim. Çorbamı da göstermiştim. Akşam işte yemeğimizi yedikten sonra çay demleyince de nünülere yazdım. Yani az önce onları aradım. Nuray ablayla ikiniz hadi çay içmeye gelin diye. Yani biz yemeğimizi yedikten sonra onlar gelecek. Çay keyfi yapacağız. Annem baban fazla oturmaz o gider eve dedi. Onun için biz de kadın kadına kız kıza oturalım Böyle bir akşam keyfi yapalım dedik. Bu şekilde annemler şimdi gelmek üzere. Onları bekliyorum. Onlar gelsin, karnımızı güzelce doyuralım. Ondan sonra çay keyfinde tekrar görüşürüz. Biz yemeklerimizi yedik. Hemen böyle mutfağı ben güzelce toparladım. Çay suyunu koydum. Daha altını açmadım ama. Nuray abla gelir ilk önce biz yemek yiyeceğiz dedi. Yani Nünügül yemek yiyeceğiz. Ondan sonra geliriz dedi. Gelmeden önce haber ederiz, ona göre koyarsın çayı dedi. Bu şekilde şimdi birkaç çerezler koydum. Aşırı fazla bir şeyim yoktu evde. Olanlardan koydum. Dedim ki neyse çayın yanına şey yapayım. Un helvası yapayım. Buraya hemen sütümü koydum. Şerbetimi hazırlıyorum yani. Şerbet, süt ve şekerimi koydum. Burada tereyağım sıvı yağ ile birlikte eriteceğim. Daha sonra şöyle unumu ilave edip güzelce bir kavuracağım. En sonunda şerbeti üzerine dökeceğim ve dinlendirmeye bırakacağım. Çay olana kadar da hemen bu helvamız da olur dedim. Aslında irmik helvası yapacaktım ama irmiğim çok azmış. Yani o yetmez şimdi hiçbirimize. Onun için un helvası yapalım dedim. Bir değişiklik olsun. Sizlere de tarifini vereyim. Normalde ben bu iki katı yapılıyor. Ben yarısını yapıyorum. 1,5 su bardağı sütüm var. 1 su bardağı şeker koydum. Bir tane de vanilin attım içine. Burada yarım çay bardağı sıvı yağ. İşte 1 yemek kaşığı tereyağı ilave ettim. Bir de 1,5 su bardağı, yani 1, 1,5, 1 veya 1,5 su bardağına yakında un ilave edeceğim. Şimdi oldu. Şimdi buna yavaş yavaş unumu koyup kavurmaya başlıyorum. Altını da kısalım. Hadi bakalım. İlk önce bir bardak un koydum. Bunu güzelce bir yedireyim. Baktım bir şey olmadı. Yarım bardağını daha koyarım. Öyle bakalım. İnşallah tadı tuzu güzel olur. Yüzüm kara çıkmaz.
Evet sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerim. Biz bu akşam Özge'ye yemeğe geldik. Sağ olsun bizi yemeğe çağırdı. Allah razı olsun. Allah kesesine bereket versin, vücuduna sıhhat versin. Evet, ben de bugün ayrı bir vlog çektim. Özge de ayrı bir vlog çekmiş. Bundan geri biraz artık şey yapmamız lazım. O boşluğu doldurmamız lazım arkadaşlar. Kusura bakmayın ne olur.
Anlattım sizlere. Ben size çekim yaptım. Kayınvalidemlere gideceğim demiştim. Oraya gittim. Yemekleri oraya bıraktım. Uzun zaman oturduk eşimle. 3 saatten fazla belki oturduk yani. Annemin yemeğini yedirdik. Kayınpederimin yemeğini hazırladık yedirdik. Ondan sonra biraz evleri süpürdüm. O şekilde sohbet ettik, muhabbet ettik. Orada Türkiye'de annemler aradılar. Annemi, kayınvalidem merak etmişler. Biraz kayınvalidem onlarla konuştu, duygulandı, üzüldü, ağladı. Onlar da oradan doğru duygulandı. Ama Allah aşkına olsun kayınvalidemin 2 günden beri durumu biraz iyi arkadaşlar. Durumu iyi olması, yemeğini güzel yiyor, suyunu da içiyor elhamdülillah. Eğer yemeğini yemeseydi, suyunu içmeseydi pazartesi hastaneye alacaklardı. Bu da beni çok üzmüştü. Sonracığıma yarın kan alacaklar inşallah. Günde 3 kere Allah razı olsun şeyimiz geliyor bakım için arkadaşlar. Allah razı olsun yine devletimizden ne olursa olsun arkadaşlar. Faydalanıyoruz, yararlanıyoruz. Allah kimseyi darda zorda koymasın. Şu anda Allah aşkına olsun bir şeyler yoluna gidiyor. Elhamdülillah. Bizi de Özge dedi anne akşam yemeğe gelin dedi. Yemek yedik. Şu anda çayımızı içeceğiz. Şu anda Nuray'la Nünü'yü bekliyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bu ara kusura bakmayın ne olur. Sizleri gerçekten ihmal ettik. Ama bu bilerek olan bir şey değil. Özge'nin de bizim de yoğunluğumuzu söyledik sizlere. Bugün kar yağmıştı öğlen.
Evet, ben çektim biraz.
Bitti karımız. Sen de çektin değil mi?
Hı. <laughs> Çektim, hepsini çektim.
Yemekleri falan çektin mi? Elleri kolları dert görmesin yavrucuğumu.
<laughs> Afiyet olsun.
Allah gönlüne göre versin inşallah.
Amin.
Yavrularımı dün akşam Özlem'deydik. Bugün Özge'deydik.
Evet.
Çarşamba günü Ümit'e gideceğiz herhalde. Bizim birinci ayda çocuklarımız maşallah Ümit'ten Alıva. Ümit'in 2 tane oğlu, torunlar yani. Bir de Ömer 4 tane oğlumuzun doğum günü birinci ayda arkadaşlar.
Evet.
Artık günleri farklı ama birinci ay diye biz şey yapıyoruz.
Hepsi sıra sıra.
Aynen Ümit'e gel dedik. O da yoğun çalışmasından dolayı gelemediği için hafta sonunda yine herhalde zamanları olmadı. Biz de aynen öyle arkadaşlar. Biz de annem işte böyleyken bir fazla uzaklara gidemiyoruz. Onun içinden hafta arası herhalde bugün oraya gideceğiz.
Hı hı.
Belki dedeni de getirebiliriz. Allah izin verirse eğer bir aksilik olmazsa o da gelebilir bizimle. Hafta arası bugün gideceğiz ama ne gün bilmiyorum arkadaşlar. Yine bu hafta önümüzdeki hafta bütün bir doluyum yani bir yoğunum. Şimdiden bir yoğunluk başladı. İnşallah Rabbim her günümüzü birbirinden kıymetli değerli eylesin sevgili arkadaşlar. Çayımız demlendi. Özge helva yaptı herhalde.
Evet, helva yaptım. Göstereyim onu da.
Helva yaptı. Evet arkadaşlar çayımız da demlendi. Şimdi biz Nurayları bekliyoruz Nur'la.
Aynen, onlar da gelir. Şimdi şöyle birkaç evde olan çerezlerden koydum.
Bu arada süveterimi göstereyim.
He, aynen göster. Helvayı da kavurdum.
Birazcık daha kahverengi yapabilirmişim ama ben bunu ilk defa yaptım bu arada. Aynen. Dedim neyse olsun. Bu şekilde şey yaptım, kestim. Tadı, tuzu yani şekeri falan, şeker oranı güzel olmuş. Şuraya da helva yapışmış. Şöyle birazcık soğusun diye şeye koydum, camın önüne koydum. Bu şekilde annem de dur süveteri gösterecekti.
Evet arkadaşlar, ben bu ara boş zamanlarımda yani akşamları geceler uzun otururken Bekir'e, Emir'e, Mikail'e süveter ördüm arkadaşlar.
Süveter örüyor.
Altlarına mintan alıp onları kombinleyeceğim inşallah. Çocuklara doğum günü için yaptım. Sonra şunu da şey yapıyorum. Kayınımın oğlu var büyük bir tane biliyorsunuz. Salih'imiz var. Onun için bir tane de ona başladım. Öyle bitti. Şimdi şu arkasını yapıyorum. Ondan sonra da minik oğlumuz var biliyorsunuz. Azem Melih'le Ömer'e gelecek sıra.
Azem mi?
İzine gitmeden hepsini bitirip tamamlamak istiyorum Allah'ın izniyle. Hepsine de şöyle birer parça bir şey örmek istiyorum öyle bir. Dün akşam bunu Salih'e ölçtüm. Bana veriyorsun. Çok çok hoşuna gitti.
<laughs>
Çocukları sevindirelim. Bakalım gitmeden bunu yapabilirsem size yaptıklarımı çekeceğim arkadaşlar inşallah. Böyle oturup boş oturamıyorum arkadaşlar. Boş boş oturamıyorum ben. Mutlaka elimde böyle bir şey olacak inşallah.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım ne olacak.
Evet arkadaşlar, dün her zamanki gibi kapanış çekmeyi unuttuk. Dün akşam en son annemler işte Nuray ablanın ünü falan vardı, çay içmeye gelmişlerdi. Sizlere en son un helvası kavururken çektiydim. Annemin konuşmasını çekmiştim. Ondan sonra bir daha bir şey çekmeye fırsatımız olmadı. O yüzden şimdi sizlere bir kapanış yapıyorum. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Yeni bir vlogda görüşmek üzere.